Kendi mi sallanacaksın?
Evet. Ana bak.
Sallan hadi. Sallan. Hadi.
Baba bu ne?
Parkı bozmuşlar Uras.
Bu ne?
Çocuklar. Kalem o. Kalem kırılmış. <clears throat> Kurşun kalem.
Ana bu
Evet anneciğim, o da boz.
Ben oldu anne.
Çocuklar bozmuş onları.
Ben
Uras, ben burada oturabilir miyim?
Hı?
Burada oturabilir miyim?
Hayır. Kalk.
Bak bunu bile kırmışlar Uras.
Baba. Mama. Yok. Anne baba mama yok. Baba mama gibi.
Mama yiyeceksen teyzenlere gidebiliriz.
Ne?
Uras, senden başka kimse yok. Yamultmuşlar Uras salıncağı. Sallayayım mı seni?
Anne. Ada kekika.
Sallayayım mı seni anneciğim?
Anne ada kekika.
Evet. Sallayayım mı ben seni?
Ay kalkın.
Sen kendin mi sallanacaksın? Sallan bakalım nasıl sallanıyorsun hadi.
Ay anne.
Uras, sallanmayı öğrenmişsin sen. Sallanıyorsun.